Bu girişimciliği öğreneceğim dediğim tarafta iki tane denemem daha oldu benim.
Yapay zeka hangi sektörü bomba gibi etkileyecek, uçuracak?
Kalan dördünün işini almadı aslında o.
Kalan dördü için bir araştırma talep ediyorum. <laughs> Kalan dördüne ne oldu?
Yatırım mı?
Bu arada Orbina yapay zeka kendin bilmektir.
Melih Bey.
Çok ben de.
İyi reklam yaptım.
Bir, iki, üç. Tamam. Herkese merhaba. Orbina'nın desteklemiş olduğu yapay zeka sohbetlerinde bugün Fenxify'ın kurucu ortağı Orkun Kayra Akyüz'le birlikteyiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum.
Senden bir kısaca kendinden tanıtmanı isteyeyim.
Tabii. Ee, ismim Orkun Kayra Akyüz. Ee, Fenxify'ın kurucu ortağıyım ve burada satış, pazarlama, müşteri ilişkileri tarafını yönetiyorum. Ee, biraz kurumsal girişimci diyorum ben kendime. Ee, bunun nedeni yaklaşık bir on iki yıl kadar özel sektörde lojistik tarafında tecrübeden sonra girişimci olmaya karar verip aslında lise çağlarımdan beri bir şeyler yapma hayalim vardı ama önce bir özel sektörü deneyelim, biraz pişelim gibi oldu. Sonrasında son iki üç yıldır girişimciliğe aslında adım attım. Öncesi biraz girişimciliğin ne olduğunu öğrenmek, girişimci insanlarla gidip tanışmak, onları darlamakla geçti.
Hı hı.
En son dedim ki artık yeteri kadar darladım, biraz da ben darlanayım deyip, e, geçtiğimiz yılın sonunda girişimimizi kurduk. Bir yılı geçkin süredir de sahada aktif devam ediyoruz.
Süper. Ben çok kısa kendimden bahsedeyim. Gerçekten kısa bahsedeceğim muhtemelen. Ben de girişimcilik ekosisteminden biri olarak Melih Onurtan. Biraz startup yatırımları tarafında aktif olarak çalışıyorum. Şimdi aslında bir noktaya değinmek istiyorum. Kurumsal e, bir hani kurumsaldan çıkıp girişimci olduğun için burada hemen bir genç girişimcilere <laughs> tavsiye.
Girişimcilik.
Girişim kurmadan önce kurumsal bir şirkette çalışmanın faydası nedir sence?
Çok fazla. Yani şöyle çok fazla. E, genç olmanın cesareti, e, atikliği, daha açık, e, düşünceli ve open mind olunmasına okeyim. E, ama girişimini ge-, hayata geçirmek istediği alanda sorunları birebir yaşayıp onun çözümünü bulmak tarafı da bence bir süre bir yerlerde, e, tecrübe kazanmaktan geçiyor. E, bunu şöyle yapabilirler. Gerçekten iyi bir çözümleri olduğunu, soruna müdahale ettiklerini düşünüyorlarsa eğer, yanlarına belki bu alanda tecrübeli birilerini ortak alabilirler.
Hı hı.
Ee, çok uzun değil bizimki kadar. Ben belki on yıl çok fazlaydı. Ama böyle birkaç yıl ya da üniversite stajlarında özellikle farklı sektörleri ve istedikleri alanın detaylarını görmelerini ben tavsiye ediyorum. Ee, ama bu hani bir yargı dağıtmak ya da böylesi daha doğrudur diye değil. Bazı girişimler tanıyoruz. Üniversitedeyken kurulmuş, müthiş noktalara gelmişler. Ee, ama ben bö-, böyle bir yol izledim.
Evet.
Ee, o yüzden bunu tavsiye edebilirim. Diğerini denemediğim için çok da bir şey yapamıyorum.
Güzel. Ben ben diğerini denedim.
<laughs> Nasıl oldu?
Üniversitede iki farklı startup kurdum.
Sonuç ama <laughs> süper.
Kurumsaldayım şu an. Ama bu bir kötü örnek şey olarak olmasın. Onlar çok güzel dönemlerdi. Üniversitedeyken zaten birçok şey tecrübe ettiğim için de belki şu an kurumsalda da startup ekosisteminde yine çalışıyorum. Ee, çok farklı dinamikleri var. Doğru zaman doğru işi yapmak gibi.
Kesinlikle.
Ee, Fenxify öncesinde peki mesela bir girişimci ruhun kurumsal içerisinde hep var mıydı yoksa bir anda mı geldi?
Çok çok battım ben.
on yıl geçti, on iki yıl geçti öyle mi dedin? O an bu an.
Değil. Ya abi lisede, e, aslında liseden itibaren hep böyle bir şeyler, ben hatta şunu da söylüyorum. Buradan da linçleneceksek de linçlenelim.
Linç, linç, linç severiz.
Bundan on yıl on beş yıl önce bunun adını esnaflık diyorduk. Şimdi girişimcilik diyoruz. on beş yıl sonra başka bir şey deriz bence.
Evet.
Ee, ben o zamanlar çok şey denedim. Para kazanamadan battık.
Evet.
Kazandık zannettik, battık. Borçların altına girdik daha ufacık gençlerken falan. Ee, sonra üniversitedeyken denemelerim oldu. Bir dönem çok güzel geçti. Event organizasyon tarafında bir şeyler yaptık.
Hmm.
Keyifliydi de. Ee, sonra dedim ki ya üniversite okuyoruz, ne gerek var, okuyalım. Okumaya döndük. Sonra onlar bitti. Üniversite sonrası ilk çalışma hayatımda hiçbir şey denemedim. Hep iş odaklıydım ama bu girişimciliği öğreneceğim dediğim tarafta iki tane denemem daha oldu benim.
Hı hı.
İkisi de oluşamadan battı. Ee, ve orada şunu gördüm işte.
Fikirde mi? Kafada mı bitti?
Fikir bir tık daha ilerlemişti ama ürünleşemedik.
Hmm.
Fikirde çok iyiydik. Bu şey gibi.
E, eki-, ekibin hepsi full time mıydı peki?
Değildi. Hiçbirimiz değildik.
Yok yani yok. Full time girişime odak değil. Full time bir iş yaparken girişimi düşünmek mi?
Evet.
O çok zor.
Başka işlerimiz, başka maaşlarımız varken, biraz da rahatken aslında, e, bir girişimcilik sevdası gibiydi o bence.
Varken.
O yüzden işte mesela diğer bir tavsiyem de aslında temelde girişimcilik yarı zamanlı yapılabilecek bir şey değil.
Evet. Değil.
Yani hani tam zamanlı ve odaklı olması lazım. E, gördüğüm o. Fenxify'ın belki de bir yılda belirli başarıları naçizane kendi hedeflerimize gelebilmemizi sağlayan şey benim de ortağımın da ve ekipteki ana lead kadronun da tam zamanlı olarak bu işi yapıyor olması.
Hazır konu başlığımızda yapay zeka iken Fenxify bu dijital dönüşüm süreçlerinde ne kadar yapay zekaya entegre oldu ve sürece nasıl adapte oldunuz?
Aslında şöyle, biz şu anda yapay zeka destekli diyoruz. Asıl bizim yazılım altyapımız bir algoritma tabanlı ve temelinde algoritma üzerine kurulu. Çünkü Fenxify işletmelerin tedarik zinciri süreçlerini analiz edip hataları saptayıp onlara yeni ve alternatif tedarik zinciri modelleri yaratıyor. E, bunu yaratmak için gerekli olan şey temelde algoritmaydı.
Hı hı.
Ama günümüzde çok hızlı büyüyen ve aslında bana göre işimizi çok kolaylaştıran bir şey yapay zeka. Biz bunu entegre etmemiz gerektiğini gördük. Çünkü ne rakiplerimizde ne sektörümüzde, e, işin tedarik zinciri modellemesi kısmında yapay zeka örnekleri yoktu.
Hı.
Ee, bunu nasıl yapabiliriz diye kafa yorduğumuzda bir öneri sistemi geliştirdik biz. Yani aslında işletmelerin hali hazırdaki yapısı, çıktıları zaten analiz formunda algoritma ile çıkıyor. Ama sonra bunları uygulama yöntemleri kısmında da bizden talepleri oldu. Peki dedik biz bu uygulama taleplerini yapay zekaya öğretirsek doğruları geliştirip daha farklı öneriler verebilir miyiz'i test ettik aslında.
Hı hı.
Sonra fark ettik ki yapabil-, yapılabiliyor. Yapay zeka gerçekten yapay olmasına rağmen akıllı. Ee, siz buna nasıl öğretiyorsanız biraz da o mantık var. Şu anda Fenxify'ın ürününde, özelliklerinde yapay zeka yüzde yüz çalışmıyor. Ee, doğruluk oranları da bir makine öğrenme altyapımız var ama o da yüzde yüz doğrulukla çalışmıyor. Hatta çok net bir oran da verebilirim. Henüz yüzde kırk ikilerdeyiz. Bazen yeni veriler ekledikçe düşüyor, bazen artıyor ama amacımız önümüzdeki yılın sonu iki bin yirmi beşin de sonu itibariyle aslında gerçekten yüzde yüz çalışan, kendi makine öğrenme altyapısına sahip bir yapay zeka diliyle, e, işin analiz kısmından sonraki öneri tarafını, ki bizi rakiplerimizden de ayıran taraf orası, yüzde yüz yapay zeka ile yapabilir hale gelmek ve bunu sektörde bir ilk haline getirip biraz da bu bizim Blue Ocean stratejimiz aslında.
Hı hı. Süper. Peki bu yapay zeka tarafında bir destek aldığınız kısım var mı yoksa tamamen içeride çözülen bir durum mu?
Şöyle, biz aslında yani temelde şu anda da içeride, e, bazı ürün özelliklerimizde, hatta müşteri ilişkileri ve deneyimi kısmında işte burada reklam da yapmış olalım, Orbina'yı kullanıyoruz. Ee,
Abi nereden geldi aklına? <laughs> O hiç aklımıza yok.
<laughs> Hiç de yoktu aklımızda ama <laughs> şöyle Orbina'yı kullanıyoruz. Çünkü biz, e, ortağım da ben de, e, kendi iyi yaptıklarımızı biz yapalım ama zaten iyi bir şeyler yapandan da hizmet alalım kafasında insanlarız. Bu belki biraz da kurumsalı görmüş olmanın getirdiği, işte outsource etmenin, e, dış kaynak kullanmanın efektif oluşu, verimli oluşundan kaynaklı.
Hı hı. Evet. En verimli.
Ama hepsinden öte şöyle bir şey var. Orbina'nın bize şu anda sunduğu müşteri deneyimi sistemi, chat A I altyapısını biz geliştirmeye kalksak muhtemelen onlardan zaten daha uzun sürelerde geliştirir. Çünkü müthiş bir altyapıları ve teknoloji tarafı var.
Aynı sonuçta alınmayabilir.
Alamayabilirdik ki muhtemelen de alamayacaktık. Çünkü biz çok odaklı gidiyoruz ve çok niş bir alan aslında bizimkisi. Yani hep kafamız da oraya gidiyor.
Hı hı.
İşte yapay zekayı belki de sadece önerilerde kullanma nedenlerimizden bir tanesi de bu. Hatta yani bir hizmet almanın dışında normal zamanda da ekip arkadaşlarıyla, işte Orbina'nın yönetimiyle de sohbet ediyoruz. Artık arkadaşlık boyutumuz da var iş ilişkisinden ziyade. Onlardan aldığımız fikirler de bizim kendi işimizdeki yapay zeka entegrasyonlarımızı değiştirmemizi, güncellememizi sağlıyor. Ee, şu anda entegre halde bunları kullanıyoruz. Hatta, e, biz bir PaaS modelden SaaS'a dönüş yaptık aslında. Tam bir pivot olmasa da bir yarı pivotladık gibi ürünü. Bu yıl içerisinde böyle bir modele geçiyoruz. Bizim müşteri tarafındaki birçok sorunumuzu, ki B iki B bir işletme olmamıza rağmen, girişim olmamıza rağmen, e, belki de yani oran vermem gerekirse yüzde yetmişlere kadar çözdü diyebilirim. E, daha entegre olduğumuz, yani tamamen bunu kullanabildiğimiz noktada amacımız bunu yüzde yüz Orbina A I'nin çözüyor olması zaten.
Yapay zeka hangi sektörü bomba gibi etkileyecek, uçuracak? Lojistikle modayı aynı şekilde etkiler mi?
E, aynı şekilde etkilemeyebilir ama etkilemeli. Mesela bizim işte lojistik tedarik zinciri süreçlerinde blockchain için de aynıları söylendi.
Hı hı.
Nasıl olacak? Etkiler mi? Etkilemez mi? E, entegre halleri var. Ent- işte bunun etkilediği alanlar var. Buna dair ürünler geliştirilebiliyor. Yapay zeka için de böyle. Yani modayı yapay zeka ile entegre etmek bence birçok anlamda işimizi, moda sektörünü, hiç olmazsa buradaki tasarım süreçleri belki çok hızlandıracak. Ya da işte işin B iki C tarafını belki çok hızlandıracak. Çünkü insanlar bu konuda daha hızlı çözümler arıyorlar artık ama B iki B tarafta belki iş yapış şeklini değiştirecek gibi. Yani günün sonunda o sektöre mi müdahale etmeli, burada mı olmalı gibi noktalar bana çok mantıklı. Hani orada şu sektör diye ayırmak artık günümüzde çok mantıklı gelmiyor. Biz pandemiyle öğrendik ki aslında e, çok B iki B bildiğimiz, geleneksel bildiğimiz işler bile B iki C'nin odağı haline gelebildi.
Evet.
E, bu olduğu için e, B iki C'nin talebi ne? İnsanın isteğine daha hızlı ulaşabilmek, daha hızlı sonuç alabilmek. Belki burada bir şeyler kullanabilmek. Onun için ben yapay zeka bir işin hızlandıracaksa, e, onu geliştirecekse, büyütecekse, e, sırf bizim sektörümüze niye entegre oluyor deyip de entegre etmemektense mümkün mertebe entegre olabilmesinin e, doğru olduğunu düşünüyorum. E, bu bunu işte e-ticaret için de ben aynı şeyi söylüyorum, örnek veriyorum. Onun için şu sektör ya da bu sektör gibi değil ama bomba gibi etkiler diyeceğimiz sektörlerde e, bence kesinlikle çok hızlandıracağı ve belki biz e, sadece insan eliyle çok yavaş gitsek e, uzun sürelerde e, bir şeyleri değiştirebileceğimiz, işte hepimizin de çok odakta ve sabitte kullandığı e, hızlı sektörler, F M C G gibi, gıda sektörü gibi. Yani orada farklı şeylerin denenmesi kısmında bence yapay zekanın kullanış alanları bizi çok etkileyecek gibime geliyor.
Evet. Ben bu arada yapay zekanın yavaş yavaş ortalığı böyle bir içeriye boğduğu için biraz şüphelerdeyim. Özellikle sosyal medya e, araçlarında. Mesela şu podcast'i şu vakit harcamak yerine yapay zekaya bir günde otuz video çıkartmak gibi bir hale getirebiliriz.
Ya,
Ama bunlar nasıl tüketilecek mesela bende bir soru işareti.
ya bence şöyle olacak. Bunlar da olacak.
Ben bence gerçeği arayacağız bir yerden sonra. Diyeceğiz bunun gerçeği yok mu?
O, o da olabilir ya da bence şu da olacak. Yani bir, bir kitle bunu da isteyecek. İşte hatta birilerinin hala canlı yayın yapışını da isteyecek.
Hala kitap okuyanlar var. <laughs> Ya inanabiliyor musun iki bin yirmide?
<laughs> Üstelik gelişim değil, Twilight serisi falan deyip böyle bazı kitleleri karşımıza alalım böyle.
Şöyle şöyle kitap okuyan gör.
Ya, <laughs> ya bence isteyen illaki çıkacak. Ya bunun temel mantığı. Bugün bir arkadaşla sohbet ediyoruz. Bir dönem böyle işte boynundan bilgisayar kasalarını Asıp gezen insanlar, işte kendilerini bununla entegre etmeye çalışan ve her noktada kullanan tipler vardı. İşte ya da çok basit anlamda aslında işte smartphone'lara şuna buna geçişte çok zorlanan ya da işte early adapter olmayanlar, sonradan adapte olan bir kitle de vardı. Bunun için de aynısı olacak. Yani hala bu tip e, konuşmaları, işte yapay olmayan, yapay zekanın üretmediği içerikleri, görselleri, videoları isteyen bir kesim de olacak ya da onları takip etmek isteyen bir kesim de olacak. Ama bir yandan onları da ekstra takip etmek isteyenler olacaktır.
Seni, girişimini takip edebilmek adına hangi platformlardan, hangi şekilde aratarak seni bulabilirler?
Abi e, bir defa Orkun Kayra Akyüz yazarak e, Instagram, LinkedIn, Twitter e, gibi bütün sosyal medyalarda beni bulabilirler. Eğer beni bulmak isterlerse. Fenxify yazarak da e, onu kodlamak adına işte aşağıya bir yerlere ekleriz muhtemelen. Onu da yine LinkedIn, Twitter, Instagram'da bulabilirler. Direkt bizimle iletişime geçmek isterlerse web sitemizden e, direkt iletişime geçebilirler. Mail adreslerimizden. Yani artık isteyen herkes her şeyi bulabiliyor ya. Hani nerede?
Bence de hani isim versen...
Yani arama motoruna da yazsa bizi bulurlar.
Tabii tabii. Orbina ile Yapay Zeka Sohbetlerinin bugünkü bölümünün sonuna geldik. Abi keyifli muhabbetin için teşekkür ediyorum.
Abi teşekkür ediyorum. Beni de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum başka zamanlarda farklı alanlara tekrar yine görüşüyor oluruz.
Başka podcastlerde artık bunu bir daha.
İnşallah. <laughs> Çok isteriz, çok isteriz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz abi. Görüşmek üzere.